Tarım ve Orman Bakanlığı taklit ve tağşiş yapan firmaları ifşa etti. Bakanlığın internet sitesinde sahte olduğu kesinleşen ürünlerin listesi paylaşıldı. İşte ayrıntılar.
Salam olabilir, sosis olabilir, sucuk olabilir. Bu gibi ürünler taklit ediliyor.
Gıda sahtekarları daha çok işlenmiş et ürünlerinde, süt ürünlerinde, sıvı yağlarda, bazen katı yağlarda, örneğin tereyağı deyip bitkisel yağ kullanıyorlar ve en çok da balda yapıyorlar.
Halkın sağlığıyla oynayan firmalar bir kez daha ifşa edildi. Gıda ve gıdayla temas eden maddeleri üretiminden dağıtımına kadar kontrol eden Tarım ve Orman Bakanlığı, taklit ve tağşiş yapıldığı kesinleşen yüzlerce ürünü kamuoyuna açıkladı.
Yapılan testler sonucunda 371 firmaya ait 559 ürünün sahte olduğu tespit edildi. Bu ürünlere yapılan tahliller sırasında sucukta domuz etine, kırmızı biberde ise boyaya rastlandı. Listede çay, zeytinyağı gibi sık sık tüketilen ürünler de yer aldı.
Çok severim. Bir türlü bal alamıyorum. Güvenip de alamıyorum. Aldıklarımızda da bilemiyoruz tabii. Yiyoruz, alıyoruz, yiyoruz.
Pul biberi bile sahte yapıyorlar. Antep fıstığı oluyordu. Onu sahte yapıyorlar. Boya katkısı yapıyorlar. Yazık günah gerçekten. İnsanların paralarını ceplerinden alıyorlar ve sağlıklarını oynuyorlar.
Her şeyde bir hile var. Şimdiki gençler hiç faydalanmıyor ki bu gıdalardan.
Tüketici sağlığının en üst düzeyde korunmasına yönelik yapılan düzenleme ile birlikte gıdada taklit veya tağşiş yapan firmalara gelir düzeyine göre 50 bin liradan 2 milyon liraya kadar idari para cezası, hapis cezası, hatta gıda sektöründen men cezası getirildi.
Büyük cezalar gerçekten verilirse insanlar bir daha bunu yapmaz. Ben inanıyorum yani.
Taklit ve tağşiş yapılan ürünlerle ait oldukları firmalar bakanlığın internet sitesinde yayınlandı.
Gördüğümüz anormallikleri, bozulmaları, gıdadaki tağşiş, hile, taklit, sahtekarlıkları fark edebildiğimiz kadarıyla fotoğraflayalım, belgeleyelim. Bakanlığın WhatsApp hattına ya da Alo 174'e veya CİMER üzerinden Tarım Orman Bakanlığı'na iletelim ki onlara yardımcı olalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.